Evet, şimdi e, evde bazı prizlerin çalışmaması üzerine şikayette bulundu müşterimiz. Gelip inceledik. E, her şey normal gibi görünüyordu. Alt kısmı açıp şöyle göstereyim. Şunu görene kadar. Gördüğünüz gibi bu e, sigortanın alt kısmı. Genellikle bu tip arızalar aşırı yüklenmeden ya da e, sigortaların alt kısmında yer alan tutma vidalarının e, gevşemesinden kaynaklı olur. Genellikle e, bir yıl, iki yıl civarında bu sigorta kutusunun tamamen e, vidalarının kontrol edilmesi gerekir. Aksi takdirde zamanla e, ısı ve soğuma sonucunda vidalar gevşedikten sonra bu şekilde ark yaparak e, tutuşma seviyesine kadar gelir. Yanar, erir. Yangına sebebiyet verecek kadar tehlikeli hale gelir. O yüzden lütfen sigorta kutunuzun bakımını, kontrolünü belirli periyodik aralıklarla yaptırmayı unutmayın, ihmal etmeyin.